Dur dur. Bir şey var chat. Anlamadım gitti. Dur dur. İnternet bok gibi ya. İnternet bok gibi ya. Aga hayır. İnternet bok gibi ya. Beklemiyorum. Batman ne yapayım be? Kinya diyemedik. Kinya'yı unuttuk. Hayır ki onu hatırlayan vardı. Hayır şey bir dakika neydi o? Reis as. Sen bana demiştin şu geri sayımı nasıl şey tekstire mi yapıyorsun? Yo. Şey videodan alıyorum. O sırada internet bok gibi ya. Lan ben küfür ettim. Ananı. Neyse çok umurum. AS. Kanka bana moderatör versene. Beni veremem. Veremem. Şaka yapıyorum lan. Veririm de. Nerenin olacak ki? Hiçbir şey yapamayacaksın yani. Sadece yorumlara bakacaksın. Yorumlara iyi bakan olacak. Senin isteğin kanka. Susun başladı. Ah lan babamı 3 ay daha göremeyeceğim. Ah be. Batman X'i bu abi görmeyeli yıl olmuş. Abo. Arkadaşlar biriniz vardı üyelik atmış. Ona çok teşekkür ederim. O arkadaşın da bir adını okuyalım. Gizemli 187 Umut. Tamam okuduk. Tabii sonunda da okuyacağım.
Beşiktaş, evet ben sizin babanızım.
Beşiktaş'ın ünlü bulvarı
Barbaros Bulvarı.
Yanına bir isim daha koyalım.
Barbaros Hayrettin.
Ne oluyor lan? Neyse ben artık kapatayım ya. 2,5 saattir yani 3 saattir yayındayım. Bıktım. Bu oyunu da oynamak istemiyorum. Bir dakika.
Küçücüğüm her şeyi.
Her şey sensin.
Opo! Tamam tükürdüm. Bu oyunun devamı gelecekmiş. Gelmesin. İstemiyorum. Gelirse Allah belamı versin. Bana yazın. Oynamayacağım yani oynamayacağım oğlum. Ne direkt cevabını yapıştırıyorum. Oynamayacağım. Bugün trollü yok. Mingle da yok. Bugün animasyon yapacağım. Herhalde agalar bana seslendirme yollamadı. Ben artık şey Instagram falan artık oynamıyorum. Son olarak üyeler vakti. Tamam. Ne var? Şey olmuştu bir dakika. Bir bakacağız. 180. Chat.
O zaman başlıyoruz. Başlayalım. Hande Yener'in klibini bir restoran mutfağında çektiği şarkının adı şey çok yakışıyor bana.
Şey ta eğer
Sana kırmızı çok yakışıyor. Doğru.
Sana kırmızı çok yakışıyor.
İkinci soru. Türk müziğinin sanat güneşi lakaplı sanatçısı kimdir? Zeki Müren. Doğru.
Merhaba. Uyandım da tatlım.
Wow.
Patrick Sky ne alaka?
Serdar Ortaç'ın Ben Adam Olmam şarkısını bana hatasız olarak 15 saniye söyler misin?
İşte benden ne? Bugün babam burada. Aga. Tamam şey bir üye olmuştu herhalde. Bir arkadaş üye oldu. Ona bir bakalım. Ben tanırım.
Eyvah.
Sonundan o donate'ları okuyamıyorum.
Hadi ödevlerden bitiriyoruz biraz.
Bir dakika.
Hadi lütfen.
Gelirden şu üyeliğe tıklayayım.
Gideceğiz.
Para aldık chat.
Hadi annem.
Yapabilecek mi? Pazar alışverişini bedavaya getirebilecek mi Cengiz Bey? Tam bir magazin gurmesine benziyor.
Gizemli Umut olmuştu. Sonra Lucian Emir. Ha işte ya.
O zaman başlıyoruz abi.